Var mı arttıran?
İki yüz.
Demir Bey'den iki yüz lira teklif geldi. Görülen o ki değerli eşinin elleriyle hazırladığı bu kırlenti bırakmaya pek de niyeti yok. iki yüz lira karşılığında Demir Bey'e satıyorum. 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 Sat!
Beş bin.
Yılmaz Bey'den bu eşsiz kırlent için tam beş bin lira teklif geldi. Var mı arttıran?
Sakın.
Anne müsaade edemem.
Sakın anneciğim. Rezil oluruz sakın.
Satıyorum.
Anne.
Satıyorum. Züleyha Hanım'ın bu eşsiz kırlentini beş bin lira karşılığında sattım. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, bu gece aramızda olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere değerli büyüğümüz Hünkar Yaman'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Yılmaz Bey derneğimize yaptığı bu bağışla bizi amacımıza ulaştırdı. Kendisine yardım ettiğimiz insanlar adına teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim. Bu gece de bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürleri bir borç bilirim.
Müsaade ederseniz ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Elbette Yılmaz Bey, buyurun.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Ben Adanalı değilim. Burada doğmadım. Hepinizin bildiği üzere İstanbul'dan geldim. Ama bu bereketli topraklar bana kucak açtı. Beni bağrına bastı. Bu gece vesilesiyle beni Çukurovalı kabul ettiğiniz ve teveccühünüzü eksik etmediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama asıl beni Çukurovalı yapan, bana her daim destek veren, yol gösteren, manevi babam Ali Rahmet Fekeli'ye huzurunuza ne kadar minnet duyduğumu tekrar söylemek isterim. Eğer Çukurova bugün bir evlat kazandıysa, bu Ali Rahmet Fekeli'nin sayesindedir. Sağ ol, var ol baba. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Anne, o heriflerin nispet yapar gibi orada ne işi vardı? He? Sen bu derneğin idare heyetinde değil misin? Niye mani olmuyorsun bu adamların gelmesine?
Oğlum adam elli tane bilet almış. Benim de son anda haberim oldu. Ne yapabilirim?
Aklım almıyor. O Fekeli'nin elini nasıl sıkabildin sen?
Ne yapsaydım? Kendi düzenlediğim gecede adamın elini sıkmayıp olay mı çıkarsaydım? Ne yapsaydım?
O adam babamın katili. O ellerle öldürdü babamı.
Evet ama herkes artık cezasını ödediğini düşünüyor. Bak görmüyor musun? Bütün Adana bayılıyor adama. İtibar içinde. Fekeli aynı Fekeli oğlum. Bak Demir, insanların ağzına laf vermemek için oğlum bazı şeyleri görmezden geleceğiz. Mecburuz.
O ne demek ya? Hiçbir şeye mecbur değiliz. Mecburmuşuz. Sen benim fiyat artırmama niye mani oluyorsun? Ha? elli bin de veririm, yüz bin de veririm. Hayra gitmeyecek mi para? Paraya mı acıyorsun?
Ne münasebet? Ne münasebet? Ben ne zaman paraya acıdım? Ne münasebet? Eğer ben mani olmasaydım Yılmaz altta kalacak mıydı? O da arttıracaktı. Sonra sen de arttıracaktın. Ne olacaktı?
Artırırdım, ne var yani anne?
Hı, çok güzel. Yüz bin liraya kadar arttıracak mıydın oğlum? Oğlum kızdığın zaman bazen hiçbir şey düşünemiyorsun. Varsayalım ki yüz bin liraya arttırdınız. Ne olacak? İnsanlar demez mi bunların arasında ne var? Bunlar niye böyle yapıyor demez mi oğlum?
Bıktım vallahi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ben mani olmasaydım şu anda herkes bizi konuşuyordu.
Yılmaz benim karımın eliyle işlediği kırlente başını koyacak ha?
Ya var koysun, bırak Allah aşkına. Yılmaz'la aranda bir şey var mı diye soran yok ya, sen ona bak. Ya lanet olsun, bırak kırlente koysun kafasını.
Onu ona bırakır mıyım sanıyorsun? Hı? Züleyha'nın işlediği nakışa elini değdirmem.
Of Demir. Of Demir.
Beni gönlünden çıkarmamış.
Tavus kuşu. Bolluktur, berekettir, güzelliktir. Aferin Züleyha, bak ne güzel işlemiş.
Çok severdi nakış işlemeyi. Evleneceğiz diye neler neler işlemişti.
Evlat, kız ölmüş gibi konuşmasana şimdi.
Benim Züleyha'm yaşıyor mu ki baba?
Yaşar, yaşar. Yaşar. Buyur Yaman Hanım.
Keşke dikmeseydim şunu ya.
Ne alakası var Züleyha? Sen onu işlemesen o başka bir şey bulacaktı.
Senin karın olmamı hazmedemiyor Demir. Huzurumuzu bozmak istiyor. Sen uyuma ona lütfen. Yalvarırım oyununa gelme.
Sen canını sıkma. Huzurumuzu bozmaya çalıştığının farkındayım. Ama ne yaparsa yapsın umursamayacağım. Çünkü sen benimsin. Yılmaz milyonlar verse de bunu değiştiremez. Çok geç oldu, yatalım artık.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.